Evleneceğin kişi zaten belliymiş mesela. Buna inanıyor musun?
Belli. Tabii ki.
Öyle mi?
Ama şöyle belli. Yine onlar varsayım. Şimdi biz kaderimizin ana hatları bellidir.
Hı.
İçinde küçük seçenekler bize aittir.
Ana hat derken neyi kastediyorsun? Mesela ana hat benim için evet, doğum ve ölüm değil mi?
Doğum, doğum ve ölüm. Doğum ve ölüm.
Peki buna evlilik dahil mi? Yani doğum, ölüm, evlilik.
İki evlilik yapacaktır. Ama adamları sen seçeceksin, <laughs> kadınları sen seçeceksin.
He.
O kadar da değil.
Evet.
Yani yüksek iradeyi de sana vermiş.
Ha. Tabii.
Biliyorsunuz Allah ne diyor? Ben sizi yarattım, siz benden bir parçasınız. Benim iradem nasıl varsa size de aynı irade var.
Sizin. Hımm. Hı.
Biz bu iradeyi birlikte kullanacağız. Size de bir açık alan veriyor. Bu kadar çok fazla Allah'ın da baskısı yok üzerimizde.
Hımm.
Özgür irademiz var bizim.
Tabii, tabii, tabii.
Biz
O zaman mesela anne karnına düştü, sana gelecek ve birazcık o tatlı manevraları, anneyle beraber doğum saatini ve gününü, sağlık verirse tabii Allah, hani, onu birlikte mi seçiyorsunuz?
Başka bir soru var onun içinde.
Hı.
Normal doğuyor çocuk aniden. Bir de öyle.
Ha, evet, o artık herhâlde.
O zaman annenin 5. evine ve 8. evine bakıyorsun.
He.
8. evinde zaten annenin normal doğacağı belli. O yüzden doğar doğmaz bakıyoruz artık haritasına.
Hımm.